Welcome to Burak Özçivit Universe. yirmi dört Aralık iki bin yirmi beşe özel bu anlatıda, Burak Özçivit'in durdurulamaz yükselişine ve küresel etkisine yakından bakarken, yalnızca bir kariyer özetine değil, aynı zamanda çağını aşan bir yıldızın nasıl şekillendiğine tanıklık ediyoruz. Zaman ilerledikçe bazı isimler unutulur, bazıları ise her geçen yıl daha da güçlenir. Burak Özçivit, tam da bu ikinci grubun en belirgin örneklerinden biri olarak, iki bin yirmi beşe geldiğimizde yalnızca Türkiye'de değil, dünya genelinde tanınan ve saygı duyulan bir figür haline gelmiştir. Onun hikayesi, hızlı şöhretin geçici parıltısından ziyade, istikrarlı emeğin kalıcı ışığıyla aydınlanır. İlk yıllardan itibaren attığı adımlar, rastlantıların değil, bilinçli tercihlerle, sabırla ve kararlılıkla örülmüş bir yolun parçalarıdır. Her rol, her proje ve her ekran görünümü, onun bu uzun yolculuğunda bir sonraki aşamaya geçişi simgeler. Bu nedenle Burak Özçivit'in yükselişi bir sıçrama değil, sürekli ve sağlam bir tırmanıştır. Türk televizyonunun geçirdiği dönüşümle birlikte onun kariyerinin paralel ilerlemesi dikkat çekicidir. Daha sinematografik anlatımların, daha derin karakterlerin ve daha evrensel hikayelerin ön plana çıktığı bu yeni dönemde, Burak Özçivit adeta doğal bir merkez noktası oluşturmuştur. Oynadığı karakterler, yalnızca yerel izleyiciye değil, farklı kültürlerden insanlara da hitap eden evrensel duygular taşır. Bu da onun etkisini sınırların ötesine taşır. Küresel etki kavramı, yalnızca uluslararası izlenme rakamlarıyla açıklanamaz. Asıl etki, bir oyuncunun temsil ettiği kültürü nasıl taşıdığı ve dünyaya nasıl sunduğuyla ilgilidir. Burak Özçivit, yer aldığı projelerde Türk tarihini, değerlerini ve anlatı geleneğini modern bir dil ve güçlü bir estetikle buluşturur. Bu yaklaşım, yabancı izleyiciler için hem tanıdık hem de keşfedilmeye değer bir deneyim yaratır. yirmi dört Aralık tarihi, onun için sadece bir takvim yaprağı değildir, aynı zamanda geride bırakılan bir yılın ve kazanılan deneyimlerin sembolüdür. iki bin yirmi beşe gelindiğinde Burak Özçivit, kariyerinde artık yalnızca başarılı bir oyuncu değil, aynı zamanda bir referans noktasıdır. Bir projede onun adının yer alması, kalite, disiplin ve güçlü anlatım beklentisini beraberinde getirir. Bu güven, yıllar boyunca istikrarlı şekilde inşa edilmiştir. Onun durdurulamaz yükselişinin arkasındaki en önemli faktörlerden biri, kendini sürekli yenileme yeteneğidir. Konfor alanında kalmak yerine, her defasında karakterin sınırlarını zorlamayı seçer. Bu tutum, hem sanatsal gelişimi besler hem de izleyicinin ilgisini canlı tutar. Her yeni rolde, daha önce görülmeyen bir yönünü ortaya koyması, onu zamansız bir yıldız haline getirir. Güçlü fiziksel duruşu ve karizması, çoğu zaman ilk bakışta dikkat çeken unsurlar olsa da, asıl etkiyi yaratan şey onun içsel yoğunluğudur.
Duyguyu abartmadan, sakin ama derin bir şekilde yansıtabilmesi, performanslarına doğal bir ağırlık kazandırır. Bu denge, özellikle tarihi ve dramatik yapımlarda izleyiciyle güçlü bir bağ kurulmasını sağlar. Küresel platformlarda artan görünürlük, Burak Özçivit'in kariyerine yeni bir boyut eklemiştir. Sosyal medya, dijital platformlar ve uluslararası yayınlar aracılığıyla ulaşılan geniş kitleler, onun etkisini daha da büyütmüştür. Ancak bu genişleme, kimliğinden ödün vermeden gerçekleşmiştir. Yerel köklerine bağlı kalırken evrensel bir dil yakalayabilmesi, onun en büyük avantajlarından biridir. iki bin yirmi beş itibarıyla Burak Özçivit'in temsil ettiği şey, yalnızca bireysel başarı değildir. O, Türk televizyonunun dünya sahnesindeki yükselişinin canlı bir göstergesidir. Bir oyuncunun başarısı, çoğu zaman sektörün algısını da etkiler. Onun uluslararası alandaki kabulü, Türk dizilerinin küresel prestijine doğrudan katkı sağlar. Özel hayatında sergilediği dengeli ve sade duruş, kamuoyundaki güçlü imajını destekler. Gösterişten uzak, değer odaklı bir yaşam anlayışı, uzun soluklu bir kariyerin temel taşlarından biridir. Bu denge, yoğun ilgi ve beklenti altında dahi ayakta kalabilmenin anahtarıdır. Burak Özçivit'in istikrarlı çizgisi, bu içsel dengeyle doğrudan ilişkilidir. Onun hikayesinde başarı, asla tek başına bir hedef değildir, daha çok doğal bir sonuç olarak ortaya çıkar. Disiplinli çalışma, role duyulan saygı ve anlatıya verilen önem, bu sonucun temelini oluşturur. Bu nedenle elde edilen her başarı, geçici bir zirve değil, bir sonraki adım için sağlam bir basamak olur. yirmi dört Aralık iki bin yirmi beşe özel bu anlatı, geçmişe bakarken aynı zamanda geleceğe de işaret eder. Çünkü Burak Özçivit'in yolculuğu henüz tamamlanmış değildir. Aksine, birikimin en yoğun olduğu, deneyimin yaratıcılıkla buluştuğu bir döneme girilmiştir. Bu dönem, daha derin karakterlerin, daha iddialı projelerin ve daha geniş etki alanlarının habercisidir. Zamanla değişen izleyici beklentileri ve hızla dönüşen medya dünyası içinde kalıcı olmak, güçlü bir vizyon gerektirir. Burak Özçivit'in bu vizyona sahip olduğu, kariyerinin her aşamasında net biçimde görülür. Geleneksel anlatıları modern tekniklerle harmanlayan projelerde yer alması, onun bu dönüşümü doğru okuduğunu gösterir. Bugün onun adı anıldığında, yalnızca bir oyuncu değil, bir duruş, bir kalite anlayışı ve bir temsil gücü akla gelir. Bu temsil gücü, hem yerel hem de küresel ölçekte karşılık bulur. İşte bu nedenle Burak Özçivit'in yükselişi durdurulamaz olarak tanımlanır. Çünkü bu yükseliş, geçici rüzgarlarla değil, sağlam temellerle beslenir. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde, onun etkisi artık tek bir ekranla sınırlı değildir.
Farklı coğrafyalarda, farklı dillerde ve farklı kültürlerde yankı bulan bir anlatının parçasıdır. Bu yankı, sanatın evrensel gücünü ve doğru temsilin önemini bir kez daha hatırlatır. Bu evrende, her yıl yeni bir katman eklenir, her proje yeni bir iz bırakır. Burak Özçivit'in kariyeri, bu katmanların sabırla ve özenle inşa edildiği bir yapı gibidir. Ne aceleye getirilmiş ne de tesadüflere bırakılmıştır. Her detay, uzun vadeli bir bakış açısının ürünüdür. yirmi dört Aralık iki bin yirmi beş, bu yolculuğun önemli duraklarından biri olarak hafızalarda yerini alırken, aynı zamanda yeni başlangıçların da sessiz bir işaretidir. Çünkü gerçek yıldızlar, en parlak oldukları anda bile gelişmeye devam eder. Burak Özçivit'in hikayesi de tam olarak bunu anlatır. Bugün burada, bu evrende durup onun durdurulamaz yükselişini ve küresel etkisini selamlarken, aynı zamanda geleceğe dair güçlü bir beklentiyi de paylaşıyoruz. Çünkü bu hikaye, yalnızca anlatılmış olanlarla değil, henüz anlatılmamış olanlarla da değer kazanıyor. Follow, subscribe and like.